Enerjiyi yoğun hissediyorlar tabii. Yani bir enerji gerçekliği var. Bu akşam da hissedecek herkes öyle ya da böyle kendilerini açtıkları nispette buradan akan bu enerjiyi e, bir şekilde o çalışmayı yaptırdığımda bedenlerinin pek çok bölgesinde hissedecekler ve blokajların çözüldüğünü, rahatladıklarını da hissedecekler. Çünkü çok doluyuz. Yani öfke var, korku var, kaygı var. Uykumuzda bile dinlenemiyoruz. Rüyalar yoluyla bilinçaltı hep çalışıyor.
Evet.
Astral boyutlara gidiyoruz. Orada da bir takım negatif tesirler olabiliyor falan. Kolektif bilinçten akan pek çok enerji var gibi gibi.
Hı hı.
E, bu anlamda dengede olmamız e, ve bunun için çaba harcamamız daha da önem kazandı. Çünkü dışarıda bir kaos var.
Bir kaos var kesinlikle.
Dışarıda bir kaos. Haberler
Peki ve böyle dersek ki işte beş dakikada veya üç dakikada her neyse ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Bedenimizdeki blokajları çözmek adına böyle enerji fulleme meditasyonu gibi dersek ya da aton.
yapacağız.
En azından hani bu aton sisteminin vücudun, bizdeki vücudumuzdaki etkisi nedir?
Tamam. Hı hı.
Nasıl bir etkisi olabilir? En azından az çok bunu görmüş ve deneyimlemiş olur. Diğer konularımızı da geçeriz ondan sonra. Buyurun.
Harika. O zaman e, bizi izleyen dostlar rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı ve burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun
Tamam.
ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda ve giderek derinleşmektesin. Duygularla, bedenle tam bir bağlantı sağlamaktayız.
Hiçbir duyguyu yok saymayacaksın. Bastırdığın, seni ağırlaştıran duyguları hissetmeye ve özgürleşmeye izin vereceksin. Ve ben seni yönlendireceğim. Bunu Aton desteğiyle yapacağız. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve yürekten saf bir niyetle şu cümleyi söylüyoruz. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin. Atala Atala Atala. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji giderek güçleniyor. En derinlere nüfuz ediyor. Atala. En derinlere nüfuz ediyor. Ve bedenindeki blokajlar hızlı bir şekilde yüzeye çıkıyor. Geçici olarak ağırlık, baskı, sıkışmışlık, ağrı ve benzeri etkiler hissedebilirsiniz. Bunlar bu enerjilerin yüzeye çıkarken gösterdiği etkilerdir. Baş ve boyun bölgesi, omuzlar, omurga, göğüs, boğaz, karın bölgesi, dizler, bacaklar, eklemleriniz hissedin. Yok saymayın, izin verin çıksın. Hep taşıdığınız bu ağırlıklar yüzeye çıkıyor. Tek ihtiyacınız olan bunları serbest bırakmak. Ağır yük taşımak zorunda değilsiniz. Yaşamın sorumluluğunu almaya evet ama yük taşımaya hayır. Ve İnşirah suresini hatırlayın. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Üzerindeki ağır yükü almadık mı? Atalao.
Şu anda bedeninizde geçici olarak bu ağırlıkları hissetmektesiniz. Şimdi özgürleşme zamanı. Üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde ağız nefesleri devreye girecek ve ağızdan nefes alıp vermeye başlayacaksın ve her nefes verişte serbest bırakacaksın. Bırakmanın gücünü ve özgürlüğünü yaşayacaksın. Bir, iyice hisset bu ağır enerjileri bedeninin değişik bölgelerinde. İki ve üç, ağızdan derin nefes alıp vermeye başla. Derin nefesler, her nefes verişte serbest bırak, özgürleş. Enerjilerin bedeninden, ağır enerjilerin bedeninden çözüldüğünü hisset. Ağızdan derin nefesler alıp ver. Bırakmanın gücünü ve özgürlüğünü deneyimlemektesin. Harika. Bırakmanın gücünü ve özgürlüğünü deneyimlemektesin. Sana artık ait olmayan bu ağır enerjileri serbest bırakmaktasın. Esneme, gözyaşı, hatta ağlama bile olabilir. Normal arınma belirtisidir. Harika. Tutma üzerinde, serbest bırak. Sen ne kadar bırakırsan o kadar çözülür. Aton en derinlerdeki o blokajları yüzeye çıkardı ve çözülmelerine destek olmakta. Ama sen de bırakmaya gönüllü olmalısın. Serbest bırak. Gelecek, kaygı, korkular, geçmiş, suçluluk, pişmanlık, belki kendinle olan çatışman, kimseye belli etmediğin, güçlü olmaya çalıştın, pozitif olmaya çalıştın, mutlu insan olmaya çalıştın, iyi evlat, iyi anne, iyi eş, iyi arkadaş olmaya çalıştın ama içinde pek çok şey biriktirdin. İçinde bir bölünmüşlük var. İçin başka, dışın başka. Artık bölünmüşlüğü bitirme zamanı. Bu çok yorucu ve bu bedeninde hastalık, dengesizlik yaratabilir. Buna izin vermiyoruz. Son birkaç derin nefes.
Ve güneşi hisset. Güneşin canlılığını hisset. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Ve frekans yükseliyor. Ve unutma, frekansın ne kadar yüksekse hayatın o kadar yolunda gider. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diyor İsra Suresi on üçte. İnsanların anladığı kader başka, Yüce Kitabımız Kur'an'daki kader başka. İnsanlar kaderim buymuş, yaşarım, hastalığı da yaşarım, fakirliği de yaşarım, terk edilirim de, haksızlığa da uğrarım, bu benim kaderim der. Bu kader değildir, bu karmadır canlar. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu diyor. Siz bilenlerden olun. Altın ışık tüm bedeninizi sarıyor, frekans yükseliyor ve bulunduğun yerde söyle, enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum. Enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum. Atalya o. Harika. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Güçlü ve kararlı. İçindeki gücü hisset. İçinden dışarıya doğru taşan gücü hisset. Seni senle tanıştırıyorum. Gerçek sen, öz varlığın. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Önce bol su içeceksin. Evet. Herkese şifa olsun.
Hemen bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Sırttaki aşırı ağrının sebebi nedir?
Yaptınız mı siz de? Siz de yaptınız mı?
Bir, bir yere kadar yaptım, artık sırtımdaki ağrı dayanılmayacak yere gelince açtım gözümü.
Sırttaki e, bir, bir, birkaç sebebi var Tuğba Hanım. Bir kere sırt bölgesi tabii ki e, yükleri temsil ediyor. Üzerinizdeki büyük yükler hem kendi yükleriniz hem başkalarının yüklerini de belki almaya eğilimli olmak.
Hı hı.
Çünkü böyle yapabiliyoruz. Kendi yüklerimiz yetmiyormuş gibi sevdiklerimizin alanlarına da giriyoruz. Pek çok insanın alanına girip farkında olmadan onların enerjilerini, yüklerini de alabiliyoruz.
Hı
Bunu pek çok sebepten dolayı yapıyoruz. Onlara yardımcı olmak için. Bazen acıyoruz, üzülüyoruz ama bunu yapmamalıyız. Ee, herkesin süreci farklı. Yardım etmeye evet ama başkalarının yüklerini almaya hayır. Hiçbir yükü taşımak zorunda değiliz bakın. Ee, eril enerjimiz, belki buna başka bir yayında eril enerji baba bir canlı yayın yaparız.
hı. Hı hı.
Eril enerjimiz, Rahman enerji gerçekten güçlüyse pek çok şey yaparız.
ama hiçbir yük biriktirmeyiz ve bedenimiz güçlü olur. Sırt bölgesi bu şekilde yükler. E, o, e, aşağı doğru indiğimizde omurgaya da inersek orada da destek ihtiyacı. Derinlerde destek ihtiyacı. Yaşam beni desteklemiyor. Baba, eril enerji yine onunla ilgili, hareketle ilgili, harekete geçmekle ilgili belki yorgunluk, bunlarla da bağlantılı olabilir omurga. E, tabii ki daha da detaylı kişisel bazda e, bakmak gerekir. <laughs> Ama e, bunlar zaten bedeninizde kayıtlanmış, yani bastırılmış enerjiler. Emin olun, e, sizi temin ederim. Birazdan o sırtınızdaki ağrılar giderek azalacak ama ne dedim orada, bir şey dedim. Bırakmaya gönüllü olmalısınız. Bırakmalıyız, serbest bırakmalıyız.
Hı.
E, ama önce bir su için siz de. Şimdi siz bunu dediniz de kafam takıldı.
İçtim. İçtim.
<laughs> E, bir, ama e, birazdan mesela şu anda nasıl mesela hafifledim biraz.
<laughs> İçtim. Yani demin böyle sağ e, omuzumun tarafı, kürek kemiği aşağılara doğru böyle hafif omurgamın orta kısımlarında bir ağrı var. Şu an evet biraz hafifledi ve ben o bilmiyorum bunu hisseden oldu mu da hani ellerimizi dizimizin üstüne koydum mu gerçekten burada böyle sanki birer top koymuşçasına bir e, bir şey hissettim. Enteresan.
Evet.
Açıkçası çok böyle hissedeceğimi düşünmeden yaptım. Ne yalan söyleyeyim, ilk defa deneyimliyorum.
E, ben şaşırmıyorum Tuğba Hanım. Siz tabii ki şaşırabilirsiniz ama ben şöyle şaşırmıyorum. E, pek çok canlı yayın yaptım. E, YouTube videolarımda bile eğer izin verirse kişi o ener- enerjiyi hissediyor.
Hı hı.
Yani Aton hani güçlü bir frekans.
Kesin.
Hani ben devreye aldım diye demiyorum ama <laughs> çok da hamd, yani hamdolsun, Yaradan'a hamdolsun.
<laughs>
Yani gerçekten şükürler olsun ki böyle bir sistemi devreye aldık. Güçlü bir frekans. Çok e, güçlü bir yoğunlukta çalışıyor ve hissediliyor bu anlamda. Siz de hissetmişsiniz.
Demek bayağı büyük var. <laughs> Aa.
Ya şöyle e, Tuğba Hanım, şöyle hepimizde var. Yani bazen hani gerçekten insanoğlu şöyle çok e, mesela benim uyanışım duvara toslayarak oldu. Ama hep merakım vardı üniversite zamanlarında falan ama işte e, iş hayatı, yoğunluk, işte doksan dokuz depremi, o bölgeye bakıyordum İzmit'e falan.
Hı hı.
Yani e, bu, e, lastik firmasına satış pazarlama. Yani çok fazla e, içime dönme imkanım olmamış ama duvara tosladım ve o ilahi plan devreye girdi. E, ama bu böyle olmak zorunda değil. Yani herkesin ruhsal ameliyata ve koçluk seanslarına benim, benim sistemde ruhsal ameliyata ihtiyacı var. Neden? Çünkü herkesin öyle ya da böyle üzerinde bir takım örtüler var. Bu yaşamdan getirdiği ve farklı yaşamlardan getirdiği.
Hı
E, onlar açılmaya başladığında ışığımız, potansiyelimiz çok daha fazla açığa çıkıyor. Zaten koçluğun da aslında hani ben iki binlerin başlarında koçluk eğitimlerimi aldım. Bir Amerikan okulundan aldım. Yani O C T I denen e, zaten koçluğun da amacı bu. Potansiyelinin daha fazlasını açığa çıkarmaya yardımcı olmak. Bu anlamda ruhsal ameliyata da herkesin ihtiyacı var. E, bu anlamda bir sürü bilinçaltında blokajlar olabiliyor.
Evet.
Onlar dönüştüğünde Tuğba Hanım'ın hayatı daha da ne oluyor? Tatmin dolu oluyor. Daha, daha başarılı oluyor. Özel hayat, iş hayatı, bolluk bereketi, bedeni, sağlığı e, tabii ki önemli katkılar oluyor bu anlamda.